Sevgili öğrencilerim, hepinize selam ve sevgilerimi ileterek bugünkü dersimize başlıyoruz. Geçen dersimizde en son Sokullu Mehmet Paşa dönemini incelemiştik. Arkasından duraklama dönemine giriş yapmıştık. Orada Osmanlı-İran ilişkilerini konuşmuş kalmıştık. Duraklama dönemi hatırlayın. Osmanlı Devleti'nde aynı zamanda on yedinci yüzyıl olarak biliniyor demiştik. Ve ayrıca duraklama dönemi arayış yılları olarak da adlandırılır. bin beş yüz yetmiş dokuzda Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle başlar demiştik. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'na kadar devam etmiştik. Ve dönemin padişahlarını teker teker incelemiştik. Ayrıca duraklama dönemindeki siyasi gelişmeleri incelemeye başlamıştık. O siyasi gelişmeleri incelerken işte orada Osmanlı-İran ilişkileri konusunu ayrıntılı incelemiştik. Ve bugün Osmanlı-Lehistan, Osmanlı-Venedik ve Osmanlı-Avusturya ilişkilerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Önce Osmanlı-Lehistan ilişkilerine bakalım. Osmanlı-Lehistan ilişkilerini öğrenebilmemiz için Lehistan'ın harita üzerindeki yerini bilmemiz gerekiyor. Bu nedenle şuradaki haritaya önce bir bakalım. Lehistan neresi? Haritaya bakın. Şurada sarı renkli gördüğümüz yer neresi? Lehistan. Şöyle alalım. Şurada dikkat edin, Lehistan'ı gördük. Yine şuna dikkat edin. Lehistan'ın güneyinde şurada Podolya bölgesi var. Şurası Podolya bölgesi. Şurası Ukrayna bölgesi. Şurası Boğdan ve şu bölge Eflak. Eflak ve Boğdan. Hatırlayın, Eflak Fatih döneminde alınmıştı. Boğdan ikinci Bayezid döneminde alınmıştı. Şurası Karadeniz. Karadeniz'in kuzeyi Kırım. Kırım bölgesi de yine Fatih döneminde alınmıştı. O zaman bir daha dikkat edelim. Ukrayna bölgesi, Podolya bölgesi, Boğdan, Eflak dedik. Şurası da Kırım. Şimdi Lehistan şurada. Osmanlılar Kırım'ı ve Boğdan'ı alınca Podolya ve Ukrayna'da da elin, Ukrayna'yı da elinde bulunduran Lehistan ile komşu oldu. Komşu oldular ama Lehistan iyi komşuluk yapmadı. Neden iyi komşuluk yapmadı? Osmanlıların elinde bulunan Boğdan'ın iç işlerine karışmaya başladı ve buraya ordu gönderdi. E şimdi iç işlerimize karışması, oraya ordu göndermesi savaş nedeni olmaz mı? İşte bu nedenle dönemin padişahı Genç Osman, diğer adıyla ikinci Osman, Lehistan üzerine sefer düzenledi ve Hotin Savaşı yapıldı. Hotin Savaşı. Bu savaşta Lehistan orduları yenilgiye uğratıldı.
Lehistan orduları yenildikten sonra ikinci. Osman Lehistan içlerine doğru sefer düzenleyip Lehistan'ı tamamen ele geçirmek istedi. Ancak Yeniçeriler itaatsizlik yapınca, düzensizlik yapınca Genç Osman Yeniçerilere güvenemedi ve Lehistan'ın barış önerisini kabul ederek, dikkat edin, bin altı yüz yirmi birde Hotin Barışı yapıldı. Hotin Savaşı arkasından Hotin Barışı. Bu antlaşma ile Lehistan vergiye bağlandı. Lehistan hangi antlaşmayla vergiye bağlanmıştır sorusuna ne diyoruz? Hotin Antlaşması veya Hotin Barışı ile. Tarih kaç dedik? bin altı yüz yirmi bir. Bu barış süreci elli yıl devam etti. O sürece geçmeden size Genç Osman'la ilgili bir şey anlatacağım. Genç Osman, Lehistan seferinden, Hotin seferinden döndükten sonra Yeniçerilere çok kızgın, adeta öfkeden burnu soluyor ve Yeniçeri Ocağı'nı kapatmayı, ocağı kaldırmayı kafasına koymuş. Buna karar vermiş. Ancak Yeniçeri Ocağı'nı kaldıracağına dair kararı eşine söylemiş. Bu eşi, bu eşi saray dışından, halktan birinin kızı. Genç Osman, Osmanlı tarihinde bir ilk gelenekleri bozmuş, saray dışından evlenmiş. Saray dışından evlendiği için Genç Osman'ın bu eşi sarayda olup bitenleri, sarayda büyümediği için olup bitenleri bilmiyor. Dedikoduları bilmiyor. Dönen dolapları bilmiyor, entrikaları bilmiyor. Kendisine, yüzüne gülen herkesi dost sanıyor ve herkese inanıyor, güveniyor. Genç Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldıracağı konusundaki düşüncesini bu eşine anlatınca eşi de saf temiz çevresindeki insanlara anlatmış. Dolayısıyla, dolayısıyla söz dönmüş dolaşmış Yeniçerilere ulaşmış. Hani halk arasında deriz ya, söyleme sırrını dostuna, o da gider söyler kendi dostuna. Dolayısıyla Yeniçeriler Genç Osman'ın ocaklarını kapatacaklarını, kaldıracaklarını öğrenince ayaklandılar. Genç Osman'ı tahttan indirdiler ve onu boğarak öldürdüler. Böylece Genç Osman bin altı yüz on sekizde padişahlık görevine başlamıştı. dört yıl tahtta kaldı. bin altı yüz yirmi ikide boğularak öldürüldü. Genç Osman döneminde Lehistan ile başlayan, Hotin Barışı ile başlayan barış süreci elli yıl devam etti. bin altı yüz yirmi birde başladı. bin altı yüz yetmiş bire kadar devam etti. bin altı yüz yetmiş birde Kazak Türkleri, bölgede yaşayan Türkler, Kazaklar Lehistan'a karşı Osmanlılardan yardım isteyince dönemin padişahı dördüncü Mehmet Lehistan üzerine sefer düzenledi. Ordunun başında sefere gitti. Leh kralı Osmanlılarla savaş yapmak istemediği için barış istedi. İşte dikkat edin, çok önemli bir antlaşma. bin altı yüz yetmiş ikide Bucaş Antlaşması imzalandı. Bucaş Antlaşması. Biraz önce haritada yerlerini öğrendik. Podolya ve Ukrayna diye gösterdim. Bu antlaşmaya konu oldu. Podolya eyaleti Osmanlılara kalacak. Ukrayna Türk himayesine girecek. Ve buradaki Leh kuvvetleri geri çekilecek. Şimdi Podolya Osmanlılar'da kalacak. Tarihe dikkat edin, bin altı yüz yetmiş iki. <coughs> Pardon. Bucaş Antlaşması. Podolya Osmanlılara kalacak diyor. Ukrayna Osmanlı himayesine, Türk himayesine girecek. Buradaki Leh kuvvetleri geri çekilecek. Üçüncü maddesi, Lehistan her yıl Osmanlılara yirmi iki bin altın vergi verecek. İşte anlaşmanın imzalanmasından sonra bu antlaşmanın uygulamaya konulabilmesi için Lehistan Meclisi'nin, ki buna Diyet Meclisi deniliyor, bu antlaşmayı onaylaması lazım. Ancak Lehistan Diyet Meclisi antlaşmanın vergi maddesine itiraz etti. Vergi maddesini kabul etmeyince savaş yeniden başladı. Ve dört yıl devam etti. dört yıl süren savaştan sonra bin altı yüz yetmiş altıda vergi maddesi kaldırıldı, antlaşma yeniden imzalandı. O zaman Podolya Osmanlılar'da kaldı. Ukrayna Osmanlı himayesine verildi. Oradaki Leh kuvvetleri geri çekildi. Şimdi bu antlaşmanın önemi nedir? Bakın üç madde halinde söyleyeceğim. Dikkat edin. Osmanlıların batıda toprak kazandığı son antlaşmadır. Alın size güzel bir soru. Osmanlıların batıda toprak kazandığı son antlaşma hangisidir sorusuna ne diyoruz? İşte Bucaş Antlaşması. Podolya'nın yerini bir daha görelim. Bakın şurada Podolya. Şu bölge. Tam mouse'un ucunun olduğu yer. Podolya. Şurası da Ukrayna. O zaman Podolya Osmanlıların almış olduğu son toprak olduğunu unutmayalım. Devam edelim. İkinci özelliğine dikkat edin. Osmanlıların topraklarına toprak kattığı son antlaşma. O zaman Osmanlıların topraklarına toprak kattığı son antlaşma hangisidir sorusuna Bucaş, Osmanlıların topraklarına kattığı son bölge, son toprak neresidir sorusuna Podolya diyoruz.
Bu iki maddeden hareketle Osmanlılar batıda en geniş sınırlarına bu antlaşmayla ulaşmıştır diyebilir miyiz? Batıda en geniş sınırlarına ulaştığı antlaşma aşağıdakilerden hangisidir sorusuna ne diyoruz? Bucaş Antlaşması. Peki doğuda en geniş sınırlarına ulaştığı antlaşma hangisiydi? Ferhat Paşa Antlaşması. İran ile İran ile geçen dersimizde Osmanlı-İran ilişkilerini incelerken İran ile dört antlaşma imzalandı duraklama döneminde demiştik. Birincisi Ferhat Paşa Antlaşması bin beş yüz doksan yılında. bin beş yüz doksan yılında üçüncü Murat döneminde imzalanan bu antlaşma ile Osmanlılar doğuda en geniş sınırlara ulaşmışlardı. Azerbaycan'ın bir bölümü Kafkasya'nın güneyini almışlardı. Şimdi batıda en geniş sınırlara ulaşılan antlaşma diyor. Hangisi? Bucaş Antlaşması. Öyleyse daha önce sorulmuş bir üniversite sorusu. Osmanlılar doğuda ve batıda, doğuda ve batıda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşmalar hangi seçenekte bir arada verilmiştir sorusuna ne diyoruz? Ferhat Paşa doğuda, Bucaş Antlaşması batıda. Bu antlaşma ile sağlanan barış süreci çok fazla uzun sürmedi. Yaklaşık on bir yıl. bin altı yüz seksen üç yılında Osmanlılar Viyana'yı ikinci kez kuşattılar. Bakın ikinci Viyana kuşatması diyorum. Peki bunun birincisi ne zamandı? Birinci Viyana kuşatması hatırlayın Kanuni döneminde bin beş yüz yirmi dokuz yılında Viyana kuşatılmıştı ancak alınamamıştı. Niye alınamamıştı? Yine hatırlayın Osmanlılar Viyana'yı kuşatmak, kale kuşatmak amacıyla gelmemişlerdi. Avusturya hükümdarı Ferdinand ile savaşmak için Kanuni sefere çıkmıştı. Bu nedenle kaleleri yıkmak için ağır toplar getirilmemişti. Artı iklim şartları, kış koşulları gelip çatmıştı. Viyana'yı çok iyi savunmuşlardı gibi nedenler söylemişti. Şimdi ikinci kez Viyana kuşatılıyor. bin altı yüz yirmi üç yılında. Peki bu Viyana kuşatması sırasında Avusturya Osmanlılara karşı Papa'dan yardım istiyor. Papa Avrupa devletlerini Avusturya'ya yardıma çağırıyor. İşte Lehistan Avusturya'ya yardıma geliyor. Lehistan Avusturya'ya yardıma gelince Bucaş Antlaşması'yla imzalanan Bucaş Antlaşması'yla sağlanan barış ortamı yeniden bozuldu. Savaş yeniden başladı. Gelelim ikinci, üçüncü olay Osmanlı-Venedik ilişkilerine. Venedikleri hatırlıyorsunuz. Kuruluş döneminden beri hep Venedikler konuşuyoruz. Ege ve Akdeniz'de güçlü, Ege ve Akdeniz'de korsanlık yapan bir devlet. Hatırlayın en son Kıbrıs adasını Venediklerden aldık demiştik. Şimdi Girit Adası. Girit Adası'nın yerini haritamızda görelim.
Nerede Girit Adası? Pardon. Şurada bakın. Büyütelim biraz. Evet. İşte mouse'un olduğu yer şurada Girit Adası. Dikkat edin. Ege Denizi ve Akdeniz'in buluştuğu yerde Girit Adası. Kıbrıs Adası da burada. Şurası da Malta Adası. Şimdi Girit Adası kimin elinde dedik? Venediklerin. Venedikler elinde bulundurdukları bu Girit Adası'nda, Girit Adası'nda korsanlık yapıyorlar. Korsanlık yapan bu Venedikler bölgeden geçen ticaret gemilerine saldırıyorlar ve Osmanlılara büyük zarar veriyordu. İşte bu nedenle bir korsan saldırması yüzünden Girit Adası'nın alınmasına karar verildi. Kimdir bu korsan saldırısını yapan? Venedikler. Ne zaman? bin altı yüz kırk beş yılında. Tarihe dikkat edin, bin altı yüz kırk beş. Güçlü bir donanma gönderildi. Girit Adası kuşatıldı ama bir türlü alınamadı. Alınamadı çünkü özellikle adanın merkezi durumunda olan Kandiye Kalesi güçlü surlarla çevrilmiş ve bir türlü alınamıyor. O surları yıkabilmek için, kaleleri yıkabilmek için toplar götürülmesi gerekiyor. O günkü koşullarda gemilerle toplar götürülememiş olacak ki bu kale bir türlü alınamadı. Savaş uzun süre devam etti. Bu süreç devam ederken Venedik donanması bir yandan Yunanistan kıyılarımıza saldırdı. Yunanistan kıyılarına saldırdı. Hatırlayın, Fatih döneminde Venediklerden alınan adaları incelerken Bozcaada ve Limni adaları alındı demiştik. Bozcaada ve Limni adalarını kuşattılar. Daha da ileri gittiler. Çanakkale Boğazı'nı kapattılar. bin altı yüz elli altı yılında sadrazam olan Köprülü Mehmet Paşa, ileride Köprülüler dönemini konuşacağız. Köprülü Mehmet Paşa sefere çıktı. Önce Çanakkale Boğazı'nı ablukadan kurtardı. Arkasından Limni ve Bozcaada kuşatmalarını kaldırdı ve Girit Adası'nı kuşattı ama alamadı. Köprülü Mehmet Paşa Girit Adası'nı alamadı. Köprülü Mehmet'ten sonra yerine sadrazam olan Köprülü Fazıl Ahmet Paşa, Girit Adası'nın merkezi durumunda olan kale hangisiydi? Kandiye Kalesi. Kandiye Kalesi'ni aldı. Dolayısıyla Girit bin altı yüz altmış dokuz yılında ele geçirildi. Dönemin padişahı kim? dördüncü Mehmet. Bakın bin altı yüz altmış dokuzda Girit Adası alındı. Ne zaman kuşatma başlamıştı? bin altı yüz kırk beş yılında. bin altı yüz kırk beşten bin altı yüz altmış dokuza kadar. Yani yaklaşık yirmi dört yıl bu kuşatma devam ediyor. yirmi dört yıllık kuşatmadan sonra Girit Adası alınıyor. Girit Adası alındıktan sonra Venediklerle savaş ondan sonraki süreçte de devam edecek. Yeri geldiğinde ileride konuşacağız.
Gelelim üçüncü devlet Avusturya ile olan ilişkileri. Osmanlı-Avusturya ilişkileri. Yani Osmanlı-İran ilişkilerini konuşmuştuk. Ee, Osmanlı-Lehistan ilişkilerini konuştuk. Osmanlı-Venedik ilişkilerini konuştuk. Dördüncüsü Osmanlı-Avusturya ilişkileri. Üç mü dedim? Düzeltiyorum. Dördüncüsü. Osmanlı-Avusturya ilişkilerini üç grupta inceleyeceğiz. bin beş yüz doksan üç bin altı yüz altı Savaşı ve Zitvatoruk Barışı. Bu bir. İkinci bölümde yine konuşacağız. Bakın şurada bin altı yüz altmış iki bin altı yüz altmış dört Savaşı, Vasvar Barışı. Üçüncü bölümde konuşacağız. C bölümü, İkinci Viyana Kuşatması ve Karlofça Antlaşması. Dönelim şimdi bin beş yüz doksan üç bin altı yüz altı Savaşı ve Zitvatoruk Barışı. bin beş yüz doksan üç yılında Avusturya ile savaş yeniden niye başladı? Savaşın yeniden niye başladı derken hatırlayın, Kanuni döneminde bin beş yüz otuz üç yılında imzalanan bir İstanbul Antlaşması'ndan bahsetmiştik. Kanuni döneminde bin beş yüz otuz üç yılında imzalanan İstanbul Antlaşması. Ve o antlaşmayı hatırlayın. O antlaşmada Avusturya Osmanlılara vergi verecek demiştik. Özellikle bir maddesi vardı. Avusturya hükümdarı protokol bakımından Osmanlı sadrazamına denk sayılacak demiştik. İşte Zitvatorok Barışı'na kadar, yani İstanbul Antlaşması'ndan Zitvatorok Barışı'na kadar olan bir barış süreci şimdi bin beş yüz doksan üç yılında yeniden bozuluyor. Sebep basit bir sınır çatışması. bin beş yüz doksan üç yılında basit bir sınır çatışması yüzünden Osmanlılarla Avusturya arasında savaş yeniden başladı. bin beş yüz doksan altıda çok dikkat edin, özellikle yazmışım kırmızı, bir meydan savaşı var ki çok önemli. Ne savaşı? Haçova Savaşı. Bu savaşta Avusturya kesin yenilgiye uğratıldı. Biraz sonra haritada yerlerini göreceğiz. Kanije, Estergon ve Eğri kaleleri alındı. Kanije, Estergon ve Eğri kaleleri nerede? Onlara bakalım. Büyütelim yine haritamızı. Kaydıralım. Evet. Bakın Kanije tam mouse'un altında. Estergon onun kuzeyinde. Eğri onun kuzeyinde.
Kanije, Estergon, Eğri. Burası neresi? Macaristan. Batı bölümü. Bakın şurada Uyvar Kalesi. Biraz sonra konuşacağız. Uyvar Kalesi. Şurası Viyana. Biraz sonra konuşacağız. Viyana. Hotin Barışı yapıldı dediğimiz yer, bakın şurası Hotin. Şu mouse'un olduğu yer. O zaman Eğri, Estergon, Kanije kaleleri alındı diyoruz. Hangi antlaşmayla alındı bu kaleler? bin altı yüz altı ne antlaşması? Zitvatoruk Antlaşması ile. Alınan kaleler biraz sonra madde haline gelecek. Şimdi bu kaleler alındı Haçova Savaşı'ndan sonra. Önemi nedir bu savaşın? Osmanlıların batıda kazandığı son büyük meydan savaşıdır. Güzel bir soru. Osmanlıların batıda kazandığı son büyük meydan savaşı aşağıdakilerden hangisidir sorusuna ne diyoruz? Evet, Haçova Savaşı. Kiminle yapıldı bu savaş? Avusturya ile. Bu savaşın kazanılmasından sonra Kanije, Estergon, Eğri kalelerinin alınmasından sonra Avusturya hükümdarı ikinci. Ferdinand Kanije Kalesi'ni yeniden kuşatmaya çalışmış. Geri almak istemiş. Ancak kale komutanı meşhur Tiryaki Hasan Paşa'ya yenildi bin altı yüz bir yılında. Avusturya barış istedi, Osmanlılar kabul etti. Şimdi burada bana zaman zaman haklı olarak şu soru soruluyor. Deniliyor ki, hocam Avusturya yenilgiye uğratılmış. Haçova Savaşı'nda yenildi. Kanije'de Tiryaki Hasan Paşa Avusturya hükümdarı Ferdinand'ı yendi. Neden ilerleyip gidip Avusturya'yı geri almadılar da Avusturya'nın barış isteğini kabul ettiler? Güzel, mantıklı bir soru değil mi? Neden Avusturya üzerine yürümedi? Avusturya'nın barış isteğini kabul etti Osmanlı. Çünkü sevgili öğrencilerim, geride tehlike ortaya çıktı. Anadolu'da Celal isyanları var. Doğu'da İran savaşları başladı. Celal isyanlarını ileride anlatacağım size. Anadolu'da çıkan isyanlardır. Bu isyanların ilk örneği Yavuz döneminde Bozoklu Celal tarafından başlatılmış. Bu nedenle bu isyana Celal isyanları denilmiş. İran savaşlarını hatırlayın, Kanuni dönemini de incelerken Osmanlılar Kanuni ta Avusturya, Almanya içlerine kadar gitmişti. Geri dönmek zorunda kalmıştı. Niye geri dönmek zorunda kalmıştı? Çünkü İran sınırında karışıklıklar başlamıştı. Bu nedenle Osmanlı bir yandan İran, diğer yandan Avusturya ile aynı anda savaş yapacak durumda değil. Bir de Anadolu'da isyanlar çıkmış. İşte bu nedenle Avusturya'nın isteğini kabul etti. Demin söyledim, bin altı yüz altı Zitvatoruk Barışı imzaladı.
Maddelerine bakın. Yine biraz önce söyledim. Kanije, Estergon, Eğri kaleleri Osmanlılar'da kalacak. Kanije, Estergon, Eğri kaleleri. Burada yine zaman zaman bir soruyla karşılaşıyorum. Biraz önce dedik ki Osmanlılar batıda en geniş topraklarına Bucaş Antlaşması ile ulaştı ve son alınan yer Podolya Bucaş Antlaşması ile. E şimdi Kanije, Estergon, Eğri kaleleri alınıyor. Ha, burada bir tuzak sorusu var. Tarihe dikkat edin. Zitvatorok Antlaşması bin altı yüz altı, Bucaş Antlaşması ne zamandı? bin altı yüz yetmiş iki. Yani yıllar önce bu Kanije, Estergon, Eğri kalelerini aldınız. Tarihlere o nedenle dikkat edin. Her iki taraf tövbe ettiler. Birbirlerinin topraklarına bir daha saldırmayacaklar. Taraflar birbirinin topraklarına saldırmayacak. Üçüncü madde, Osmanlılar Avusturya'dan Kanuni döneminden beri aldığı vergiden vazgeçecek. Avusturya sadece bir defaya mahsus olmak üzere savaş tazminatı ödeyecek. Ve dördüncü madde çok önemli. Avusturya hükümdarı protokol bakımından Kanuni dönemindeki İstanbul Antlaşması'nda kime denk sayılıyordu? Osmanlı sadrazamına. Ama şimdi kime denk sayılacak? Osmanlı padişahına denk sayılacak. O zaman Avusturya hükümdarı Osmanlı padişahına denk sayılınca bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması ile Avusturya karşısında sağlanan üstünlük sona ermiş olmaz mı? Bu nedenle önemlidir. Dördüncü maddeyi unutmayın. Bakın üniversite sınav sorusu. Soru şöyleydi. bin beş yüz otuz üç yılında Kanuni döneminde Avusturya ile imzalanan İstanbul Antlaşması'nda Avusturya hükümdarı protokol bakımından Osmanlı sadrazamına denk sayılacak kararı alınmıştı. Daha sonra bin altı yüz altıda imzalanan Zitvatorok Antlaşması'nda Avusturya hükümdarı protokol bakımından Osmanlı padişahına denk sayılacaktır kararı alındı. Yukarıdaki bilgilere bakarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir, ulaşılabilir diye sorulmuştu. İşte Osmanlılar Avusturya karşısında sağladığı üstünlük sona erdi. Ne zaman? Zitvatorok Antlaşması. bin altı yüz altmış iki bin altı yüz altmış dört Savaşı ve Vasvar Barışı. Vasvar. Vas Almanca ne demek? Ne var barışı der gibi. İşin şakası da. Savaş niye yapıldı? Savaşın nedeni yine Avusturyalılar rahat durmadılar. Erdel işlerine karışmaya başladılar. Yetmedi, Osmanlı ülkesine akınlar yaptılar. Erdel nerede? Erdel. Bakın yine büyütelim haritamızı.
İşte şurada Erdel yazıyor. Dikkat edin. Macaristan'ın doğu bölgesi. Hatırlayın, Osmanlı egemenliğindeydi. Şimdi Avusturya burada. Avusturya Erdel işlerine karışıyor. Osmanlı topraklarına akınlar düzenliyor. Dolayısıyla o davranışı Osmanlı Devleti ile Avusturya'nın ilişkilerinin yeniden bozulmasına neden oldu. Dönemin sadrazamı Köprü Fazıl Ahmet Paşa Avusturya üzerine yürüdü ve haritada göstermiştim biraz önce. Uyvar Kalesi'ni aldı. Hani Kanije, Estergon, Eğri ve yukarıda Uyvar. Uyvar Kalesi'ni aldı, büyük bir ün kazandı. Avrupa'da yüzyıllarca bir atasözü olarak kullanılmış. Uyvar önünde bir Türk kadar güçlü sözü bir atasözü olmuş. Uyvar Kalesi alınınca Avusturya Papa'dan yardım istedi. Papa Avrupa devletlerini Avusturya'ya yardıma çağırdı ve hiç ummadığım bir devlet, canım sıkıldı. Kim yardıma gelen? Fransa. Niye hiç ummadığım? Fransa burada biraz Osmanlı'ya ihanet eder gibi. Dikkat edin. Niye ihanet eder gibi? Hatırlayın, Kanuni döneminde Fransa ile Roma Germen İmparatoru Şarken, Fransa Kralı birinci François ile Şarken arasında üstünlük savaşı vardı. Fransa Kralı François annesini Kanuni'ye göndermiş, yardım istemişti. Kanuni Fransa'ya yardım etmek için sefere çıkmıştı. Arkasından Fransa'ya bin beş yüz otuz beş kapitülasyonları verilmişti. Böylece geleneksel Türk-Fransız dostluğu başlamıştı. Ta Kanuni döneminde. E şimdi bu dostluğa karşı yapılacak iş mi bu? O nedenle üzüldüm ve kızdım. Fransa Avusturya'ya yardım etti. Böylece Türk dostluğu bozuldu ve Avusturya ile Vasvar Antlaşması imzalandı. bin altı yüz altmış dört. İmzalanan bu antlaşmanın maddelerine dikkat edelim. Avusturya'dan alınan Uyvar ve Neograd kaleleri, Uyvar ve Neograd kaleleri Osmanlılar'da kalacak. Avusturya tövbe etti, bir daha Erdel işlerine karışmayacak ve Avusturya Osmanlılara savaş tazminatı ödeyecek. Ne kadar? iki yüz bin kuruş. Böylece Avusturya ile yeniden bir barış süreci başladı. İkinci Viyana kuşatması dedik. Burada kaldık. Bunları şimdi notları size WhatsApp'tan göndereceğim. Defterlerinize geçiyorsunuz. Takıldığınız bir şey varsa bana yine WhatsApp'tan sormanız gerekir. Önümüzdeki ders ikinci Viyana kuşatmasını anlatacağım. Kutsal İttifak, Karlofça Antlaşması, İstanbul Antlaşması'nı anlatacağım. Sonra biraz da örnek soru çözeceğiz. Selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.